Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Garloş, yani abimle birlikte abimin hesabına, aslında bu biliyorsunuz ki benim hesabımız zengin patch. Fakat ben kullanmadığım için Garloş'a verdim ve Garloş'la birlikte bayağıdır Garloş kullanıyor bu hesabı. Kaç yaptın bunu Max?
Ya 21.000 aynen.
21.000 yaptın, sezon sonu düştü.
Hani bayağı düştü ya.
Bayağı bir gördüğünüz gibi karakterler Max zaten zengin patch hesabıydı, bunu biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir konseptle karşınızdayım. Aylar önce Lazali yapmıştı da onu unutmuşsunuzdur diye ben yapıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi ben Instagram'dan Garloş'a bir şeyler almak için soracağım ve Garloş'a siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Instagram'da beni takip edenler. Ben şimdi buraya geleceğim. 135 TL mi çekeyim, 350 TL mi çekeyim tarzı böyle. Basacağım mesela 350 TL çekeceğim arkadaşlar. Siz eğer Instagram'dan evet hayır onaylarsanız bir sürü şey yapabilirim. Bu videoda hayvan gibi para harcayabilirim. Brawl Pass'i fullleyebilirim. Böyle değişik sorular olacak. Yani bu bayağı bir uğraştıracak bir bölüm olacağı için eğer bu bölüme 100.000 like gelirse yarına kadar Ebrar'la yarın bu bölümün aynısını çekeceğim. Instagram'dan yine sizin yanıtlarınızla bu şekilde yapacağım.
Şimdi ben soru sorabiliyor muyum?
Yok, ben yapacağım.
Hadi ya.
Arkadaşlar şu an videodayım. Garloş'a 350 TL mi alayım yoksa 135 TL'lik 360 taş mı alayım? Siz hemen oylayın. Evet, sonuçlar geldi arkadaşlar ve %86 350 TL gelmiş.
Yani herkes beni sevdiği için 350 diyor babuş.
Yok, sevdiklerini düşünmüyorum çok ama yani herkes benim acı çekmemi istediklerinden dolayı. Aynen, onu sen bana ver. 350 TL boru değil yani, anlatabiliyor muyum? Evet, 350 TL basıyorum ve hızlı bir şekilde bir tıkla al diyorum. Ve şimdi bununla yapacaklarımız da var ve inşallah bu yeter.
Yeter ya, yetmezse çekeriz.
Onu soracağız, onu soracağız bakalım.
<laughs> Onlar da çek diyecekler.
Dur, problem yok. Şimdi bu taşları harcama konusuna giriyoruz. Anket yapıyoruz bu sefer de. 10 adım mı ilerleyeyim, 20 adım mı ilerleyeyim, 30 adım mı ilerleyeyim, 40 adım mı ilerleyeyim, bunu soracağım.
40 adım var mı? Kaç adıma kadar?
60 adıma kadar.
Ben fakir olduğum için bilmiyorum.
Ya oğlum ne fakirlikle ne alakası var? Sen de fakir edebiyat yapmanın lüzumu yok. Biz de fakirdik. Biz de bu yollardan geçtik. Sen de geçeceksin bu yollardan. Belki benim kadar zengin olmayabilirsin ama tamam, geçersen canın sağ olsun kardeşim.
Seni geçeceğim.
Geçersen sen geç ya. Sen geç ya. Zaten bazı YouTuber'larda böyle dismiss atıyor geçemeyince.
<laughs> İyi koydu.
Geçemeyince dismiss atlatma yani, onu söyleyeyim. Arkadaşlar Brawl Pass'te 10 adım mı ilerleyeyim, 20 adım mı ilerleyeyim, 30 adım mı ilerleyeyim yoksa 40 adım mı ilerleyeyim, bunu ankette oylayın bakalım. Evet, sonuçlar geldi <laughs> ve 40 adım ilerlememi istediler. Bak bundan sonrakinde acım trak yapacağım kendime abi. Göreceksiniz herkes abi ufa al diyecek. Bak bunu taktiği izle. Sen böyle hep kazanacağını zannediyorsan yanılıyorsun. Benim de bazı taktiklerim var. Çünkü ben şu an 40 adım ilerleyince benim taşım bitiyor. Bundan sonrakinde öyle bir acımtırak yapacağım ki kendime, arkadaşlar çok emek veriyorum diyeceğim. Bu kadar da olmasın diyeceğim. Herkes de şey yapacak, tam tersini yapacak.
Yani bilmiyorum şimdi senin seven kadar benim de seven var yani, anlatabildim mi?
Allah Allah <laughs> Allah Allah, nerede onlar?
Tabii. Var var. Sen
Tamam öyle olsun. Hızlı bir şekilde ilerliyorum ya. Bana koyar mı lan?
sana mı?
Ha.
Bakayım.
Koyar.
Bu iğrenç espri nereden aldın Garloş?
Batuhan'la takıla takıla böyle oldum ya.
Vallahi Batuhan biraz tuhaf bir çocuk. Yani benden biraz ilham alın. Devam ediyorum. Kaç adım yaptık? 8 adımdaydı.
Gale açıldı mı?
48 adıma kadar geleceğiz. 48. Bakalım paramız yetiyor mu? Onu göreceğiz. Kaça kadar gelmeye yetiyor ya? Şimdi 30 adım. Bak şu an bitiyor. Beyni gördün mü? Gördün değil mi? Şimdi param bitti. 48 adıma kadar gelmem gerekiyor. Neyse biz şunları bir açalım. Bir daha sorarız o zaman. Hızlı bir şekilde o zaman gelelim. Bunları açalım. Sence kaç karakter çıkar? Zaten bir tane karakter.
Zaten bir de o da çıktı yani.
O da şey bunlardan verebilir bu arada. Oraya gelmeden.
Oraya gelince ne oluyor?
O olmuyor. Aha.
Yıldız gücü. Klon yansıtıcı. Güzel.
Bence Gale.
Yok, yıldız gücü.
Aksesuar. <laughs> İkimiz de iki tane şey birden geldi vallahi.
Çift. Güzel güzel.
Bu ne lan? Ne verdik biz? Elmas mı verdi? Anlamadım orada bak. Elmaslar da veriyor. Oo, God damn it baby lady go.
Kral. Öpeceğim Mert. Her şurayı öpeceğim.
Hazır mısın?
Hazır. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi ya?
Oha. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Acıdı, acıdı yalnız biraz.
Hayırlı olsun. Tamam tamam. Vallahi çıktı ya. O zaman oraya gelince ne oluyor abi? Onu merak ettim şu an.
İşte bu bir ilk.
Bende de ilk defa oldu. Ben Gale'ı normalde hep oradan aldığım için. Gale acaba maxlanacak mı? Onu merak ettim. Bence maxlanır.
Maxlanır, maxlanır.
Şöyle ilerleyelim. Bence 48 adıma gelmeyelim. Farklı bir şey soralım ya. Ha? Ne diyorsun? Bu senin isteğine bağlı. Bilmiyorum.
Gelmeyelim ya senin canın.
Bilmiyorum. Bakalım. Ben...
40'a gelelim. Son bir adım kaldı ya. 40 yapalım bırakalım.
Tamam ona bir gelelim biz. Oraya kadar bir hızlı bir şekilde gelelim. Sen aç istersen.
Sen orada 40 adım mı dedin? 40. adım mı dedin?
Oo, Garloş gelişiyorsun.
Sen ne yaptın ya? Üf. Zaten bir şey kalmadı. Az bir şey kaldı.
Bak bunları alıyorum. Aha dur. Bunları alıyorum. 25.000 yapıyorsun. Tamam mı?
25.000 mi?
Ay 25.000 yapıyorsun.
Bu sezon kasar mıyım? Bu sezon biraz zor. Bir sonraki sezon inşallah.
Bu arada bayağı bir şeyler çıkarttı.
İki defa çıktı üst üste.
Ha bununki tamamlandı. Bununki tamamlandı.
Bulunki tamamla.
Bu arada şu an 40 mı dedin sen?
Aynen moruk. Aynen. 40'a bir adım kaldı.
40 dediysen şöyle yaparız. 1, 2, aa yaptım.
Tamam.
Alttan verdi ya. Bu arada Gale'ın maxlanıyor galiba.
Tamam.
Gale aldığın gibi maxlayacaksın.
Bakayım maxlandı mı?
Maxlanıyor dur. Üsttekiler de var şimdi. Üsttekileri açacağız.
Dur. Maxlandıysa bir bak bakayım onu.
Dur dur şuradan buradan anlaşılır zaten. Aha yok maxlanmamış daha. Bakacağız ona. Şuna vereceğiz. Zaten maxlanıyor yani. Tek bu karakter kaldığı için.
Yok. Yükseltelim, yıldız gücü de çıkabilir. O yüzden diyorum.
Ya oğlum bir sürü yıldız gücü. Neyse tamam dur daha maxlanmadı oğlum. Maxlansa belli olur bak. Şu an maxlandı.
Tamam.
Mega kutudan 66 tane vermez çünkü.
5 tane şey çıktı bu arada. Yıldız gücüyle aksesuar karışık çıktı.
Baya bir şeyler çıktı ya. Gale'ı da gelmeden aldık. Gale'ın kısmına gelince ne oluyor abi? Sen bunu zaten çıkarttın mı diyor.
İşte bilmiyorum, bakacağız.
Ne diyor? Ona bir gelelim.
Belki skin kostüm bir şey bile verebilir.
Skin mi?
Öyle bir şey yani.
Aa bu ne? Ha tamam. Jeton verecek kimsemiz yok ya. Dur. Ha Gale'ı aldın. Sana alternatif ödülü. Lan oğlum Gale'ın alternatifi bu mu?
Demek ki saçma bir karakter.
Yo onun alakası yok ya bence. Tamam bunu.
Rozet ne işe yarıyor ben bilmiyordum da.
Rozet Bu arada bir tane daha çıkarttık.
Tamam, güzel güzel.
Rozet böyle mesajlaşırken kullanıyorsun. Sen arkadaşlarınla hiç oynamıyor musun?
Ha okey tamam. Jeton düştü.
Tamam, bunları da açtık buradan. Okey, bunu da açtık. Bir şey çıkmadı. Tamam, 40'ta bıraktık. Şimdi ne yapabiliriz'e geliyoruz. Bunlar var. Şimdi hemen hızlı bir şekilde onun anketini yapıyorum. Tamam mı? Arkadaşlar mega kutuları mı açayım yoksa altını mı alayım yoksa serseri mortisi mi alayım, onu oylayın. Arkadaşlar sonuçlar geldi. Bu sefer daha ucuza mı geldim? Yok. Ana, daha ucuza mı geliyorum? Yok. 149. Allah belalarını bak, millet onu bile hesaplamış. Serseri Mortis dediniz arkadaşlar. Serseri Mortis 150 elmas. Mega kutular 149 elmas.
<laughs>
Yani bir elmas için mi acaba yaptılar? Gerçekten çok merak ediyorum.
Ya yine pahalı. En pahalısına seçti.
Yine en pahalısını seçtiler. Serseri... Oo, bu neymiş lan böyle? Bu ne ya? Bende yok bu.
Sesi mükemmel.
Bayağı güzel bir karakter skin. 70 TL. Ben en ucuzuna nasıl kalkabilirim bunun altından? 35, 13, 13 versem daha ucuza kalkar mıyım? Aynen. Daha ucuz oluyor. Daha ucuz olacak. Daha ucuz olacak şimdi, izle. Ne yapacağım biliyor musun? 2 tane de 13 liralık alacağım. 13, 13, 26. 35, 26 daha. <laughs>
120.
Bir dakika. 120, 150 yapıyor.
Ha iki tane alacaksın aynen okey.
Aynen aynen. Ya daha ucuza çıkıyorum. Mantığı anladın mı? Oğlum ben böyle zengin oluyorum. Ben böyle zengin oluyorum.
Yani sen de haklısın.
Bir tane daha alıyorum ama şu an inşallah kart bug'a girmez. Geçenlerde Lazali'de olduydu inşallah. Aa, biz o Lazali'nin kartı ya. <laughs> Bizim kartta öyle bir durum yok.
Ya tabii ya.
150 bak ucu ucuna. Senin videoda aldığımda 150 elmas da aldıydım. 0 elmas da aldıydım. 0 elmas da bırakıyorum. Nasıl?
Valla bir yandan hoşuma gitti ama bir yandan hiç gitmedi. Birazcık taş kalsa iyi olurdu yani öyle düşünüyorum.
Ya yapacak bir şey. Hesabım maxlandı artık. Bu arada Mortis'i var değil mi senin? Vardı.
Mortis var. O bütün karakterler var.
Artık var. Var değil mi? Artık vardı.
Ya artık var. Serseri Mortis artık var.
Hepsi artık var. Ve bir deneyelim bakalım. Yıldız gücü de var değil mi? Oo baba, en sevdiğim.
Ben deneyeyim mi?
Ben deneyeyim. Sen bir deneyeyim ben bir deneyeyim diye anket yapalım mı? Girdik bile maça. Tamam, yarısında ben oynayayım, yarısında sen oyna.
Tamam.
Ya da benim Mortis oynayış şeklimi izle. Benden bir şeyler kapmaya bak. Tamam mı? Aa, aksesuarım olsaydı var. Aksesuarla bayağı iş yapardık burada. Eleman hızlı çıktı ya. Oğlum karakter, oğlum skin çok güzel.
Bunun ultisini gördün mü?
Ultisini mi? Yok, hiç görmedim.
Tamam şimdi göreceksin.
Sen gördün mü?
Ben gördüm. Tamam.
Bak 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 bak, iyi izle beni. Bak gördün mü? Ananı, o ne lan?
Kum.
Kum.
Tabii. Kum fırtınası atıyor böyle.
Oo.
Topluyor.
İzliyorsun değil mi beni? Şu an.
Tabii ki.
Fena hareketler. Dur. Ben bunu öldürebilir miyim?
Öldürürsün tabii ki ya.
Oba kardeşim.
Tamam şimdi bana bırak. Beşinci kara şeye kadar sen oynadın.
Yok yok yok, bir dakika. İzle birazcık.
Al
Ben sana vereceğim birazdan. İzle birazcık. Ben çünkü <sighs> Final hamlesini yapacaktım.
Bu final hamlesi miydi?
Bu final hamlesiydi. Anlamadın değil mi?
Bir an anlamadım abi, kusura bakma.
Bu özel bir hareket.
İyi tamam, öyle diyorsan ya öyledir ya.
Oğlum karakteri onunuz.
Yenilince kılıcı yere sokuyor, çıkartamıyor.
Ha bir de yenilelim mi? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Genel olarak bu da böyle bir bölümdü. Bir sonraki bölümde bu bölümü geliştiririm eğer 100.000 like gelirse. Diğer videolarıma buradan gidebilirsiniz. Şuralardan falan.
Ve
Garloş'un kanalına da Garloş'un kafasından gidin, ulaşın. Hoşça kalın. Bay bay.